Yüzyıllar önce hac kafilelerinin, ticaret kervanlarının ve cümle kayıp seyyahların açtığı yollardan geçip menzile vardığınızda, çölün ortasında serap gibi yükselen bir zamanların haşmetli bilim merkezi Şinkıt karşılıyor sizi. Zamana, kumlara ve moderniteye direnmeye çalışan, kimliğinin farkında, yorgun ama belli ki artık yalnızca güzelliğine tutunarak nefes alan kumdan bir güzellik. 8. yüzyılda kurulmuş bu kıdemli şehir, 1200 yıldır aynı yerde ziyaretçilerini ve ona sığınanları ağırlıyor.
نعم.
Burası Moritanya. Namı diğer milyonlarca şairin ülkesi. Belagata çok önem verilen bu çöl ülkesindeki nüfusun neredeyse yarısı hafız. Çöl medreselerinde yüzyıllardır sürdürülen geleneksel bir metot olan tahta levhalara kömürle yazılmış ayetlerin ezberlenmesi yöntemiyle hafızlık eğitimi alan çocuklar, kağıt ve kalemin olmadığı bu metotla geçmişin hafızasını geleceğe taşıyorlar.